Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uyku. Evet, uyku. Belki size garip gelmiş olabilir. Fakat sizce de her gün düzenli olarak yaptığımız ve yaşamaya devam etmek için yapmak zorunda olduğumuz bu eylem hakkında bu kadar az şey bilmemiz ve bu kadar az şey merak etmemiz ilginç değil mi? Geçenlerde Popular Science dergisinin Haziran ayı sayısını karıştırırken Uykunun İnanılmaz Gücü isimli Doktor Matthew Walker tarafından yazılan bir makale gördüm. Ve neredeyse her hafta uyku rutini değişen birisi olarak oldukça ilgimi çekti bu makale. Yazıda uyku konusu altı farklı başlık altında, daha doğrusu altı farklı soru altında ele alınmış olsa da ben bu başlıklardan ikisine değineceğim. Ve en sonunda da problemleri çözmek için nasıl daha verimli uykuya sahip olabiliriz, bu konu hakkında birkaç nacizane öneri vereceğim. Birinci başlığımız, az uyursak ne olur? Yılda iki kez yetmiş ülkeden bir buçuk milyar insanın üzerinde yapılan küresel bir deney var. Buna hepimizin bildiği gibi yaz saati uygulaması diyoruz aslında. Open Heart dergisinde iki bin on dört yılında yayınlanan bir çalışmaya göre kalp krizi teşhisiyle hastaneye yatırılan kırk iki bin kişi üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda normale göre bir saat daha az uyuduğumuz günün ertesi günü kalp krizi geçirme olasılığımızın yüzde yirmi dört arttığı gözlemlenmiş. Yani bakın, bir saat az uyumanın bile etkisinin ve sonuçlarının ne kadar büyük olabileceği anlaşılıyor. yedi saatten az uyuyanlarda ise rinovirüs enfeksiyona, yani soğuk algınlığına yakalanma riski normal insanlara göre üç kat daha fazla oluyor. Yıllık grip aşısını yaptırmadan önceki hafta eğer yeterli uyumadıysanız antikor tepkisinin sadece yüzde ellilik gerekli bir kısmını üretme ihtimaliyle karşı karşıya kalıyorsunuz. E, bu durumda da vurulduğunuz aşının, grip aşısının etkisi yarı yarıya düşmüş oluyor. Az uyumanın başka olumsuz etkileri ise bağışıklık sistemini önemli ölçüde zayıflatıyor. Bunun dışında damar tıkanıklığına sebep oluyor. Bunlar dışında az uyuyan kişilerde gözlemlenen ve benim kendim de az uyuduğum dönemlerde tecrübe ettiğim sıkıntılardan bazıları ise şunlardı. Az uyuduğum günlerde insanlarla sosyal ilişkilerim genelde daha kötü yönde ilerliyordu. Fazla agresif ve stresli oluyordum. Bunun dışında yaptığım bir işe, derse veya bir eyleme hiçbir şekilde odaklanamıyordum. Sürekli baş ağrıları oluyordu. Ayrıca bunun dışında iki bin on bir yılında JAMA dergisinde yapılan bir araştırmaya göre az uyumanın hormonlarımızda bile olumsuz etkilere sebep açtığı gözlemlenmiştir. İkinci başlığımız ise kafein bizi gerçekten uyanık tutar mı? Uykuya dalmamız için en önemli faktörlerden biri olan, hatta belki de en önemlisi olan adenozin adında bir kimyasal vardır.
Adenozin biz uyanık olduğumuz sürece yavaş yavaş beyinde birikir ve on iki ila on altı saat arasında adenozin konsantrasyonu zirveye ulaştığında uykumuzun geldiğini hissederek uyuma ihtiyacı duyarız. Kafein de ise beyindeki adenozin reseptörlerini bloke ediyor ve bu sayede bizim daha az uykuya ihtiyaç duymamızı sağlıyor. Fakat bu sağlıklı bir şey mi? Değil aslında. Çünkü kafein ile biz hem uyku düzenimizi bozmuş oluyoruz hem de kafeinle sağlıklı ve kesintisiz bir uyku ihtimalimiz daha da azalıyor. Bu yüzden de gün içerisinde geç saatlerde, özellikle akşam saatlerinde kafein almamaya dikkat etmeliyiz. Sorunlardan bahsettik. Şimdi ise sıra bu sorunları nasıl çözebileceğimize dair ipuçları vermeye geldi. Bunun belki de iyi bir uyku çekmenin, iyi bir uykuya sahip olmanın en önemli etkeni karanlık bir odada bulunmaktır. Özellikle yatmadan önce bilgisayara, telefona, televizyona bakmamaya veya yüksek ışık bulunan bir ortamda bulunmamaya özen göstermeliyiz, dikkat etmeliyiz. Karanlık neden önemlidir? Çünkü karanlık olduğunda melatonin hormonu salınımı tetiklenir. Melatonin hormonu ise uyku ritminin düzenli olmasını sağlar. Bunun dışında az önce kafein başlığında da bahsettiğimiz gibi geç saatlerde kafeinden uzak durmamız gerekiyor. Verebileceğim başka bir yöntem ise yatmadan önce kendimize bir rutin alışkanlık belirlemek. Mesela buna ne olabilir? Yatmadan önce bir on beş dakika yatağa girip kitap okumalıyız. Veya yatmadan önce yapmayı sevdiğiniz bir şeyi kendinize alışkanlık haline getirerek on dakika, on beş dakika, belki yirmi dakika bunu yaparak kendinizi uykuya hazırlama aşamasına getirebilirsiniz. Bu sayede de daha verimli ve daha sağlıklı bir uykuya sahip olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.